Sporun her türlüsüne destek veriyoruz. Ama bizim için bir atasporumuz olan güreş ve binicilik sporları tabii uzun yıllardır geleneksel olarak Türk milletinin yerinde farklı bir yeri olduğunu söylemek doğru olur. Ve Ünye Belediyesi olarak biz sporun her türlüsüne bugüne kadar destek vermeye gayret ettik. Özellikle gençlerimizin yetiştirilmesinde, gençlerimizin kötü alışkanlıklarından korunmasında ve hep onların yanında olduk, yanında olmaya da devam edeceğiz. Ve spor bizim için çok önemli. Ama güreşimiz, tarihi bizim geleneksel sporlarımızın en önemlilerinden bir tanesi. Ve buralarda güreşte, Türkiye'de, dünyada adını duyuran, yazdıran güreşçilerimiz var. Hakkın rahmetine kavuşanlar var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara uzun ömürler diliyorum. Tabii biz bunlarla hep övündük, gururlandık. Bir Davut Pehlivan'ı, Mustafa Pehlivan'ı unutmamız mümkün değil. Hele ki son zamanlarda Recep Kara, Allah'ın izniyle bu yıl ben inanıyorum ki Kırkpınar baş pehlivan olacak. İşte Recep Karalar'ın yetişebilmesi için biz onlara her zaman destek olmak mecburiyetindeyiz. İşte geleceğin Recep Karaları inşallah şu anda yanımızda. Başta hocamız olmak üzere onlarla ilgilenen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Diyoruz ki Kırkpınar'da adını yazdıran birçok güreşçimiz olduğu gibi inşallah Ünyeli Recep Kara inşallah Kırkpınar'da bu yıl adını bir kez daha yazdıracağını umut ediyoruz. Ve biraz önce ifade ettiğim gibi Ünyeli Recep Karalar işte buralardan yetişerek çıkacaklar. Ve bu yıl tarihi Kırkpınar müsabakaları altı, yedi, sekiz Temmuz'da yapılıyor. Ve Ünye Belediyesi'nden de belediye sporcuları yine geçen yıl olduğu gibi bu yılda oradaki yerini alacak. Ve inanıyorum ki bu yıl geçen yıl olduğu gibi bu yıl daha fazla ödülle ve dereceyle dönecekler. Bu yıl gidecek arkadaşlarımızdan Sefa Öztürk ayak boyunda, Uğur Diriloğlu Tozkoparan boyunda, Yusuf Mazlum Deste küçük boyda, Fuat Erol Deste küçük boyda. Burak Çiftçi, deste küçük boyda. Muhammed Erdem Duman, deste orta boyda müsabakalara Allah izin verirse katılacaklardır. Geçen yıl teşvik ikinci boyda Sefa Öztürk, hatırlayacağınız üzere Kırkpınar'da üçüncü olmuştu. Güreşçilerimize şimdiden başarılar diliyorum. Orada Ünye'nin, Ordu'nun sesini duyurmak bizleri yine her zaman olduğu gibi gururlanacak, gururlan, gururlandıracaktır. Ben hocamıza başta emeği geçtiği için emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Sporcularımıza başarılar diliyorum. İnşallah Kırkpınarlar'da uzun yıllar adını yazdıran sporcular siz olursunuz diyor. Sevgiler, saygılar, başarılar diliyorum.